Geçenlerde Bora var ya hani çocukluk arkadaşım, o geldi. Güzel bir mekana gittik, kahve içiyoruz. Anılardan falan bahsediyoruz. Başta her şey güzel gidiyordu. Birbirimizi ne kadar özlediğimizi anlatırken yan masadaki güzel kız ikimizin de gözünden kaçmamıştı. Muhabbetten sonra hesabı ödemek için elimi cebime attım. Fakat o da ne? Cüzdanım yoktu. O an çok utandım. Dünyam başıma yıkıldı. Resmen yerin dibine girdim. Çocuğa rezil olacaktım. Ama o durumu fark etmiş ve bana "Kanka merak etme, ben hesabı hallettim" deyip gülümsedi. Ben başta inanmadım. Ve "Hadi lan oradan, ayağa bile kalkmadın, ne ara ödedin" dedim. Oğlum Denizbank FastPay diye bir şey yapmış. Denizbank'lı olmana bile gerek yok. Telefonuna indir kullan dedi. Dalga geçtiğini düşünüp yok canım olur mu öyle şey daha neler deyiverdim. Üsteledi. Hatta istersen numarana para bile gönderebilirim. Git A T M'sinden çek. Hem de beleş dedi. Benimle kafa bulduğuna iyice emin olarak gülümsedim. Ya he he bırak bu ayakları dedim. Bir iki dakika sonra garson gelip hesap defterini masaya koydu. Ben haklı çıkmanın verdiği gururla gülümsedim. O ise biraz rahatsızdı. Hesap defterini kontrol etti ve anladık ki gelen hesap değil para üstüymüş. Şaşırdık tabii. Garson durumu fark edince açıklamaya başladı. on beş lira ve üzeri olan hesabınızı FastPay ile ödediğiniz için FastPay beş lirasını size iade ediyor. Ona dönüp yo artık dedim. Hadi bah dedi. Uy dedim. Yo herif dedi. Öh dedim. Yok be dedi. Len dedim. Yav dedi. Hoş dedim. Oba dedi. Şşt tamam dedim. Sustu. O esnada aklıma hoş bir fikir geldi. Garsonu yanıma çağırıp durumu anlattım. O da sağ olsun beni kırmadı. Meğer her şey bu kadar kolaymış.